Avrupa'nın parlamentosunda davet ederek, adına da Barış Konferansı de, denerek Jolani denilen katili on yedi Mart Pazartesi günü Brüksel Parlamentosu'nda konuk edecekler. Herkes bir kez daha kendine soru sormalıdır. Neresinde bunun demokrasi, neresinde bunun insan hakları savunuculuğu? Bu katil sürülerini meşru, meşrulaştırılanlar buradaki yaşanan o vahşeti durduramayacakları gerçeğini bir kez daha bilmemiz gerekiyor. Ben bu anlamıyla bugün burada bulunan bütün kurumlarda hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu dayanışmanın, bu birlikteliğin devam etmesi ve en azından ortaklaşması gerektiğini bir kez daha vurgulamak istiyorum. Şimdi ben konuşmasını yapmak üzere FEDA temsilcisi sevgili Hüseyin dedemizi buraya davet etmek istiyorum.
Canino û hemûyan xêr hatine, ser seran, ser çavan re hatine. Silavê xwe, eşq û niyazê xwe were pêşkeş dikim. Değerli canlar, sizleri aşk ile, hürmet ile selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz, baş göz üstüne geldiniz. Değerli canlar, bugün burada bulunmamızın nedenini
Bu kim? Tanıyor musun?
hepinizce bilinmektedir.
Ben milleti unutmuşum, tanımıyorum.
Canlar, bizler inancımızda dünyanın neresinde olursa olsun bütün canların, bütün canlıların yaşam hakkı vardır. Hele hele insan olunca insan bizim inancımızda diyoruz, Kabe'miz insandır, dinimiz sevgidir. Yani ki insanın yaşamı yücedir. Biz de bu yüceliğe eş değer olarak kendimizi bu gibi katliamlarda, bu, bu gibi zulümlere karşı birer, birer de olsa, tek de olsak, kurum da olsak sesimizi haykırmalıyız ve bu katliamları lanetlemeliyiz. Değerli canlar, her daim bizler inancımız gereği mazlum halkların yanındayız. Bu gibi katliamları lanetliyoruz ve şiddetle karşı çıkıyoruz.
Bizler bu katliamı işleyen zihniyetin yabancısı değiliz. Değerli canlar, biz bu zihniyeti Kerbela'da gördük. Biz bu zihniyeti Kerbela'daki katliamda Yezid zihniyetini burada gördük. Binlerce yıldır bu Yezid zihniyeti böyle halklar üzerinde, dinler üzerinde sürekli uygulamaya, uygulanıyor. Değerli canlar, bu Yezid zihniyeti dönen dönsün, ben dönmezem yolumda diyen Pir Sultan'ı asan zihniyettir. Enel Hak diyen Nesimi'nin derisini yüzen zihniyettir. Enel Hak deyip derisini yüzen Nesimi'ni yüzen zihniyettir. Bu zihniyet Maraş, Çorum, Sivas katliamları gerçekleştiren zihniyettir. Değerli canlar, bu zihniyet aynı zamanda Suruç katliamını, Gar katliamını, Roboski katliamını işleyen zihniyettir. Gazi, Gazi katliamı, Halepçe katliamı ve Kamışlı katliamları aynı zamanda bu ayda yapıldı değerli canlar. Şimdi de dünyanın gözü önünde ve de Avrupa'nın, Avrupa Birliği'nin gözü önünde bu katliam işleniliyor. Avrupa demokrasiyle, hakla, hukukla, adaletle övünüyor. Biz şu an Avrupa parla- bir parlamentosunun, Avrupa ülkesinin parlamentosunun önündeyiz. Sizlere soruyorum değerli canlar. Herhangi bir Avrupa ülkesinde, herhangi bir parlamentoda bu katliam dile getirildi mi? Hayır. Yine dediğim gibi bizler bütün katliamlara karşı olduğumuz, bütün mazlum hakların yanında olduğumuzu bir kez daha belirtmek istiyorum. Değerli canlar, burada o kadar söylenecek çok sözlerimiz, laflarımız var ki bildiğiniz gibi diğer kurumların da kendini ifade edebilmesi için ben burada kısa tutuyorum. Biz diyoruz ki iri olalım, diri olalım, bir olalım. Yüzünüz ak, özünüz pak olsun diyorum. Hepinizi tekrardan saygıyla, hürmet ile, aşk ile selamlıyorum.
In Syrien von anderen massakriert werden, nur weil sie einen anderen Glauben haben. Das finde ich doppelmoralisch, liebe Freundinnen und Freunde. Frieden schafft man nicht alleine.
Frieden geht nur gemeinsam. Demokratie funktioniert auch nur gemeinsam. Denn wir sind die Elemente einer demokratischen Gesellschaft, einer demokratischen Struktur. Und gerade heute sind wir deswegen hier, um jene Islamisten und demokratiefeindlichen Köpfen, sei es der Julani, sei es der Erdogan, sei es der Khomeini, sei es die Taliban, wie auch alle sie heißen, wir lassen es nicht zu, dass diese Geografie zum Grab dieser Minderheiten wird. Wir werden dafür kämpfen, dass christliche Minderheiten, dass Kurdinnen, Jesidinnen, Alawitinnen, Alevitinnen, wir haben ein Anrecht, in Menschenwürde zu kämpfen. Wir haben ein Anrecht, in Menschenwürde zu leben, in Sicherheit zu leben. Und dafür werden wir nie schweigen. Dafür werden wir immer kämpfen, liebe Freundinnen und Freunde.